Bu arada genel af tartışmaları hızlandı. Hazırlanan bir taslaktan söz ediliyor. Detaylarını aktaracağım. En düşük emekli maaşı 14.500 lira bile olmadı. Ancak AKP'nin bürokratlarına dudak uçuklatan zamlar yapıldı. Rakamları tek tek aktaracağım. Başka haberlerimiz de var. Detaylara geçerken lütfen videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eleştiri ve yorumlarınızı da muhakkak bekliyoruz. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. Yeni çözüm süreci görüşmeleriyle birlikte Türkiye'de genel af tartışmaları da zirve yaptı. Konuşulanları toparlayalım izninizle. Öncelikle eski HDP'li, yeni CHP'li Müslüm Doğan'ın açıklamasına bakalım. Doğan, 63. AKP hükümetinde Kalkınma Bakanlığı yapan bir isim. 7 Haziran 2015'te yapılan milletvekili genel seçimlerinde hiçbir parti tek başına iktidar olamamıştı. Sonrasında kurulan geçiş hükümetinde Doğan'a bakanlık teklif etmişti. AKP o zaman HDP'deydi. Şimdi CHP'de siyaset yapıyor Müslüm Doğan. Doğan genel afla ilgili taslak çalışması yürütüldüğünü söyledi. Sosyal medya üzerinden bir paylaşım yaptı. Genel aftan istisna tutulan suçların da belirlendiğini ifade etti. Müslüm Doğan'ın iddiasına göre anayasada belirtilen orman suçları, çocuk istismarı, kadın cinayetleri, toplu katliamları planlayan ve uygulayanlarla iktidarın FETÖ davalarında sonuçlanmış kararlar genel af taslak çalışmasında istisna tutuluyor. Doğan taslağın kısa zamanda netleşeceğini aktarıyor. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 22 Ekim'de Abdullah Öcalan için çağrı yaptı. Terör örgütüne silah bıraktırırsa Öcalan'ın dışarı çıkabileceğini söyledi. İmralı'dan Öcalan'ın cezaevinden çıkması ile ilgili MHP'nin başlattığı sürecin ardından partinin önde gelen ismi Fethi Yıldız da hasta mahkumların salıverilmesi için dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Bu çağrının kimleri kapsayacağı tartışma konusu oldu. Yıldız, iktidarın FETÖ davaları dediği dosyalarında kapsam içinde olacağını aktardı. Din, parti, örgüt fark etmeksizin infaz ertelemesinden evrensel hukuk çerçevesinde ayrımsız herkes yararlanır dedi Yıldız. Adaletin herkes için eşit uygulanması gerektiğini dile getirdi. Dikkat çeken açıklamalardan biri de AKP Meclis Grup Başkanı Abdullah Güler'e ait. PKK lideri Abdullah Öcalan için konuşulan ev hapsi iddialarına açıklık getirdi Güler. Genel affın şimdilik AKP'nin gündeminde olmadığını söyledi. Aynı MHP'li Fethi Yıldız gibi hasta mahkumların tahliyesi için var olan düzenlemeye işaret etti. Cumhurbaşkanımızın zaten yetkisi var dedi. Terör suçlusu da olsa, adi suçlu da olsa hasta tutukluların Cumhurbaşkanı'nın onayıyla salıverilebileceğini bildirdi. Bunun da sadece bir kişi için uygulanamayacağının altını çizdi.
DEM Parti'nin İmralı heyeti dün CHP, Yeniden Refah ve DEVA ile görüştü. Ahmet Türk, Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'in CHP görüşmesinden önemli mesajlar geldi. Görüşme sonrası açıklamalarda bulunan CHP Genel Başkanı Özgür Özel yeni çözüm sürecinin meclis öncülüğünde ilerlemesini istiyor. Türkiye'nin 50 yıldır süren bir sorununu ortadan kaldırmak, annelerin gözünün yaşını dindirmek, yeni şehitlerimizle sarsılmamak, daha fazla kayıplar vermemek adına atılacak her türlü adıma destek veriyoruz dedi Özel. Bundan sonraki süreçte atılacak tüm adımlar için mecliste tüm partilerin içinde olduğu güçlü bir komisyon çalışmasına ihtiyaç olduğunu belirtti. Atılacak adımların demokratik ve hukuki alanda olması gerektiğinin altını çizdi. Sırrı Süreyya Önder de evlatlarımıza, torunlarımıza barış içinde bir ülke borcumuz var. Bundan kaçamayız. Bunu toplum olarak hep birlikte sağlayacağımıza inanıyoruz ifadelerini kullandı. Temasların Deva Partisi ayağında ana konu Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın durduğu yerdi. Deva Genel Başkanı Ali Babacan, Erdoğan'ın konunun neresinde durduğunu net olarak görmüş değiliz. TBMM çözüm alanıdır ancak yönetim sistemimizi dikkate aldığımızda Erdoğan'ın kendi durduğu noktayı da netleştirmesi gerek uyarısında bulundu. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan da İmralı heyetinin süreçle ilgili bildiklerini kendilerine aktardığını söyledi. İnşallah hayırlı sonuçlara vesile olur dedi. Bu arada İmralı'ya ikinci ziyaretin ne zaman yapılacağı konusunda tarihin net olmadığını da aktaralım. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli yeni çözüm sürecinden çok umutlu. Partisinin meclis grup toplantısında konuştu Bahçeli. Barış döneminin kapıları ardına kadar açılmıştır dedi. Yeni yüzyılda bozgunculuğun esamesi dahi okunmayacaktır. Yeni yüzyıl terörsüz Türkiye ile perçinlenecektir. Kronik sorunlar çözülecektir. Bundan rahatsız olanları sinekli mevzilerinde fesatlık yapanları görüyor, acınacak hallerini ibretle seyrediyoruz diye de ekledi Bahçeli. Müsavat Dervişoğlu'nun İyi Partisi'ni de yerden yere vurdu. Milliyetçi ülkücü harekette yer bulup itibar kazanan, çevre yapan bir avuç ahmağın çıkarları kesildi diye ileri geri konuşmaları edepsiz hezeyandır. Bu ilkesizlerin gazel okumaları boş varilin çıkardığı ses kadar anlamlıdır ifadelerini kullandı.
İktidar cephesinden çözüm sürecine ilişkin dikkat çeken bir açıklama da AKP Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu'ndan geldi. DEM Parti heyetiyle AKP heyetinin görüşmesinin hemen ardından konuştu Ensarioğlu. PKK'nın silah bırakması durumunda Türkiye'nin PYD ile görüşebileceğini belirtti. Türkiye'nin daha önce PYD'yi terör örgütü olarak görmediğini belirtti. Kobani sürecinde PYD'ye destek verildiğini aktardı. Ancak PKK'nın PYD üzerindeki vesayetinin ve tehdit unsurlarının Türkiye'yi tedbir almaya ittiğini ileri sürdü. Ensarioğlu, Türkiye'de şiddetin ve silahın meşruiyetinin kalmadığını, bunların çözüm arayışlarının önünde engel teşkil ettiğini ifade ediyor. Silah bırakma çağrısının Türkiye'deki silahlı varlığın sonlanması anlamına geldiğini vurguluyor. Kürtlerin Orta Doğu'daki pozisyonunun emperyalist güçler tarafından kullanılmak istendiğini savunuyor. Türkiye'nin ise büyük hedefleri doğrultusunda iç birlik ve bütünlüğünün önemine dikkat çekiyor Ensarioğlu. Türkiye'de siyaset çözüm süreciyle yatıp kalkarken vatandaşın geçim derdi büyüyerek devam ediyor. En düşük SSK ve Bağkur emekli aylığı belli oldu. 10 milyon SSK emeklisiyle 3 milyona yakın Bağkur emeklisi merakla 2025 yılında ne kadar maaş alacaklarını bekliyordu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan acı haberi verdi. En düşük SSK ve Bağkur emekli aylığı %15,75 artırıldı. Yeni maaş 14.469 lira. AKP hükümeti 2025 yılı asgari ücretini net 22.104 lira olarak belirlemişti. Türkiye'de yıllık enflasyonda %44,38 olarak açıklandı. İstanbul Planlama Ajansı Başkanı Buğra Gökçe en düşük emekli maaşının 14.469 lira olmasına tepki gösteriyor. Açlık sınırının 23.000 lira olduğuna dikkat çekiyor Gökçe. Türkiye'de ortalama kiranın 19.922 lira olduğunu vurguluyor. Son 15 yılda emekli sayısı %85 arttı Türkiye'de. Emekli sayısı artmasına rağmen emeklilerin bütçe içerisinden aldığı pay %2,7 azaldı. %15,6'ya gerilemiş oldu böylelikle. Daha çok emekli var ancak aldıkları pay daha az. Bu tamamen seçim odaklı siyasetin ve yanlış ekonomi politikalarının bir sonucu.
Memleketin kahrını çeken emeklilere yapılan zam 2000 lira bile değil. Bir de memleketin keyfini sürenler var. Siyasetçileri biliyorsunuz zaten, daha önce aldıkları ballı maaşları, astronomik zamları anlattık daha önceki videolarda. Bir de AKP'nin ballı bürokratları var. Mesela Merkez Bankası'nın başkanı. Onun maaşı 604 bin lira oldu. Başkan yardımcılarının maaşı 506 bin lira oldu. Emekli aylıklarını ödeyen SGK başkanının maaşı 140 bin lira. Enflasyonu hesaplayan TÜİK başkanının maaşı 93 bin lira. Emeklinin kaderini belirleyen bu bürokratların yeni maaşları bunlar. Dünya standartlarında bu maaşlar aldıkları zamlar çok yüksek değil. En azından yaşanan gerçek enflasyonu derinden hissetmelerini önlemeye yetiyor. Fakat Türkiye'de sabahtan akşama kadar çalışanlara maaş diye ödenen asgari ücret ne yazık ki yetmiyor. Açlık sınırının altına düşürülen emekli aylıkları ne yazık ki yetmiyor. Bunlar dünya standartlarında değil ne yazık ki. Merkez Bankası Başkanı'nın maaşı 60 bin liralık zamla müjdelendi. Yardımcılarına 52 bin liralık zam yapıldı. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun başındaki ismin aldığı zam en düşük emekli maaşından fazla, 15 bin lira arttı. TÜİK Başkanı'na 10 bin lira zam yapıldı. Bu maaşlara Temmuz ayında enflasyon farkı ile birlikte %5 oranında ilave bir zam daha yapılacak. Asgari ücretli ve emekliler de sabretmeye devam edecek. Emekliye, asgari ücretliye verilmeyen paralar nereye gidiyor diye merak ediliyor elbette. Onun sırrı da bu haberde. Devletin, milletin nasıl soyulduğunu anlatalım şimdi. Naylon faturalarla soyulan Yunus Emre Vakfı'na hazineden her yıl milyonlarca lira aktarıldığı ortaya çıktı. 2023 yılında 1,3 milyar lira, geçen yıl 1,7 milyar lira akıtılan vakfa bu yılda yaklaşık 2,1 milyar lira yardım yapılacak. Milyarlarla oynayan kurumun yetkilileri paraları ceplerine indiriyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 400 milyon lira civarında bir vurgun tespit etti. Şimdilik vurgunla ilgili 8 kişi tutuklandı biliyorsunuz. Vakfın eski başkanı Şeref Ateş aranıyor. Ancak Ateş yurt dışında. Bu sadece bir kurumdaki vurgun düzeni. Kızılay'daki, Diyanet'teki, Ulaştırma'daki, Milli Eğitim'deki, madencilikteki vurgunları da bunlara ekleyince emekçinin, emeklinin hakkının nereye, kimlere gittiği anlaşılıyor.